Efendim merhaba, TrendMedya ekranlarına, Trend Gündem'e hoş geldiniz. Sizleri yeni bir günde, yeni bir canlı yayın akışımızda daha sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Sevgili takipçiler, Türkiye'nin dört bir yanından birbirinden kıymetli konuklarımız ve tabii ki teknik masada yayın yönetmenimiz Dilara Arslan'la birlikte bugün de canlı yayın akışımızda sizlerle olan birlikteliğimiz başladı. Trend Gündem'de gündemimiz yerel seçimler ve yerel e, seçimler e, hasebiyle de e, dediğimiz gibi Türkiye'nin dört bir yanından e, farklı belediye başkan adaylarını ağırlıyoruz. Günümüzün ilk konuğu Deva Partisi Nilüf, e, Bursa Nilüfer İlçe Belediye Başkan Adayı Sayın Nilüfer Akçakoca Demir. Sayın Demir, yayınımıza hoş geldiniz. Sayın Demir, beni duyabiliyor musunuz efendim?
Hoş bulduk. Evet, duyuyorum.
Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Sayın Demir, öncelikle sizi kısaca kamuoyu adına tanımak isteriz. E, siyasete nasıl at- atıldınız bir kadın başkan adayı olarak? E, Nilüfer İlçesi Deva Partisi adayısınız. E, öncelikle Nilüfer Akçakoca Demir'i tanıyalım. Daha sonra sohbetimize devam edelim.
Tekrar herkese hoş bulduk diyorum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Bursa doğumluyum. Ee, Rusçuk göçmeni bir baba. beş yaşında Bursa'ya gelmiş. Ee, ve bu Bursa doğumlu ama göçmen kökenli bir e, ailemiz var diyeyim. Bulgaristan, Yun- Yunanistan göçmen kökenli, hani dedelerimiz, anneannelerimiz oralardan gelmişler. Ee, Bursa kültürüyle büyümüş bir insanım. Ee, İlk orta ve lise öğrenimimi Bursa'da okudum. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde çevre mühendisliği bölümünü e, kazandım. E, Teknik Üniversite hayalim vardı e, ve bu gerçek oldu. Teknik Üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi İşletme İktisadi Enstitüsü'nde bir yıllık bir e, tezsiz yüksek lisans işletme üzerine yöneticilik programına katıldım. Ve sonra e, memleketime geri dönmek üzere yola çıktım. E, bu dönüş sırasında da Nilüfer'e Nilüfer Belediye Başkanı adayı olacağım şeklinde bir iddiam vardı. yirmi bir yirmi iki yaşlarında. Bugünlerde de inşallah bunu gerçekleştireceğiz.
Peki efendim.
Evliyim, bir kız bir erkek çocuğum var.
Allah bağışlasın. Ee, Nilüfer Hanım, e, hayalinizi gerçekleştirmişsiniz ve siyasi kariyerinizde e, net bir adımla da bir başlangıç e, yapmış görünüyorsunuz. Öncelikle seçim sloganınızı alalım. Çünkü e, Bursa Nilüfer İlçe Belediye Başkan adayısınız ve isminiz de Nilüfer. Efendim, e, isminizle uyumlu bir e, seçim sloganınız var mı? Yola nasıl çıktınız? Seçim çalışmalarını sahada nasıl başlattınız? Buna da değinmek isteriz.
Ee, evet, tabii ki ismimizle uyumlu olduğu için e, ilçemiz e, Nilüfer'i sever, Nilüfer'i seçer diyerek yola çıktık. E, her yerde bunu özellikle söylüyoruz. Bir Nilüferli olarak ve e, isim, isimden dolayı hani gönül bağı, isim bağı olması sebebiyle çok daha farklı hissediyorum tabii ki. Ama sevgili Genel Başkanımız Ali Babacan Bursa basın toplantısında Nilüfer'i, Nilüfer'e Nilüfer yakışır şeklinde bir sloganla sundu. E, iki sloganı da şu anda kullanıyoruz ama tabii ki ağırlıklı ilk çıktığımız Nilüfer'i sever, Nilüfer'e seçer şeklinde.
Peki efendim, e, il ilçe teşkilatınızla birlikte seçim çalışmalarınıza start verdiğiniz bir belediye başkan adayı olarak birazcık da bölgenizi tanıyacak olursak seçim bölgenizi, Nilüfer'de sizin gördüğünüz eksiklikler nedir? E, temel belediyecilik hizmetleri kapsamında siz e, otuz bir Mart yerel seçimlerine nasıl hazırlanıyorsunuz? Hizmet ve projelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi biz e, il başkanlığım, ilçe başkanlığımla birlikte e, Nilüfer'de hemen hemen çoğu, çoğu üyemiz yaşıyor. Dolayısıyla Nilüfer'de yaşayanlar olarak Nilüfer'in gerçekten e, bütün sorunlarını bizler de yaşıyoruz. Birincisi en büyük problem, e, benim özellikle çok vurguladığım bir problem. E, Nilüfer'de çok fazla özel okul var fakat çok az devlet okulu var. Bu, bu devlet okulları e, sınırlı sayıda olduğu için ulaşım problemine sebep oluyor. Yani çocuklar çok erken saatlerde yollara düşmek zorundalar ve trafik zaten e, bir ciddi problem. Bunun haricinde deprem, e, kentsel dönüşüm, e, Nilüfer'de inanın e, on beş yirmi yıllık binalar e, kentsel dönüşüme sokuldu. E, bir artı beş, yani zemin artı beş ya da zemin artı altı olanlar şu anda zemin artı on dört on beş şeklinde e, kentsel dönüşüm adı altında aslında rantsal dönüşüme çevrildi. E, yine bir diğer konu, e, Nilüfer'de ciddi anlamda tarım alanlarımız var ama bu tarım alanları çok plansız, programsız imara açılıp özellikle endüstriyel alanlara dönüştürülüyor. Halbuki kanunlarımızda tarım alanının endüstriyel alan olmaması açık ve net bir şekilde belli. Bizler hani bütün bu sorunların üzerine tek tek e, pro- projelerimizi geliştirdik, aksiyonlarımızı planladık. Zaten DEVA Belediyecilik eylem planında da tüm Türkiye'nin ihtiyaçları belirlenmiş. Hani bu şehir şehir analiz edilmemiş, yani ismi konmamış ama orada da bunlar genel anlamda, örnek veriyorum, bir trafik problemi var, nasıl çözülecek? Bunlar zaten aksiyonları planlanmış projeler. Biz de pro, e, problemlerimizi biliyoruz ve hem yaşayanlar olarak hem de eylem planımız doğrultusunda gerekli e, çalışmalarımızı yapacağız. Turizm Nilüfer'de gerçekten ciddi sıkıntı. Aslında Nilüfer e, planlama ve uygulama açısından güzel bir planlı olarak e, başlayan bir e, ilçeydi. Ama ve lakin tabii ki e, yönetimlerin değişmesi, işte sistemin değişmesi sonrasında bu planlamalar kişisel talepler doğrultusunda değiştirilmeye başlandı. Ciddi anlamda ulaşım sıkıntımız var. E, Nilüfer ilçesini biliyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
E, hafif raylı sistem diye adlandırılan, zaman zaman yeraltı, zaman zaman yer üstünden giden bir tramvay Bursa'da mevcut. Maalesef bu tramvay Bursa'yı ikiye böldü. Ee, ben her zaman şunu söylerim. Tramvayın altı ayrı, üstü ayrı şeklindedir. Nilüfer ilçemizde de bu böyle. Tramvayın alt tarafında kalanlar belediyecilik hizmetlerinden had safhada yararlanırken tramvayın üst tarafında kalan yerleşim yerlerimiz ma- maalesef ben şöyle adlandırıyorum. Nilüfer'de olup Nilüfer'i yaşayamayanlar diyorum. Ee, ulaşım buradan dolayı ciddi bir sıkıntı. Dediğim gibi okul çok, çok devlet okulu çok az. Maalesef herkes özel okula göndermek zorunda değil çocuklarını. Neden gönderelim? Hepimiz devlet okullarında okuduk zaten. Hani bu yeni moda bir sistem özel okul. Onun haricinde e, yeraltı sularımız var. Termal sularımız var Bursa'nın. Biz çocukluğumuzda herkes hamama giderdi ama şu anda öyle bir kültür kalmadı. Daha doğrusu yeraltı sularını, hama, e, kaplıca sularını maalesef kullanamıyoruz. Biz özellikle Bursa'da, Nilüfer'de kaplıca turizmini tekrar canlandırmak istiyoruz. Mesela bir göl yazımız var. E, göl yazının tarihi milattan önce altıncı yüzyıla kadar uzanmaktadır. Çok güzel bir e, gölün içinde ada vardır mesela. Dünyada hani ender bulunan yerlerde, yerlerdendir. Ancak turizme biz bunu kazandıramıyoruz. Kazandıramadık. Biz bunları işte devreye sokacağız. Tarımda mesela e, sanayiden çıkan e, sıcak suları, direkt atıl olarak şu anda e, giderlere giden atıl suları mesela tarımda, seracılıkta kullanabiliriz. Yani ben çevre mühendisiyim. Çevre mühendisi olduğum için tekrar kullanım, geri dönüşüm üzerine de çok aktif projelerimiz var. E, daha bu sabah hatta e, bir çöp konteynerinin etrafını çektim. Maalesef e, şu anda hizmetlerimiz, hani bazı kısımlar e, hizmetler, e, hizmet alamıyoruz diyeyim şu andaki e, belediyecilik hizmetlerinden. Yine mesela özellikle kadınlar, çocuklar ve e, gençler üzerine çok ciddi projelerimiz var. Çünkü Nilüfer e, çalışan annelerin çok yoğun olduğu bir bölge. E, siz de çalışan e, bir bayansınız. E, çalışan bayanların çok ciddi sıkıntıları var. Biz de, biz bayanların mesaileri maalesef mesai saati dışında bitmiyor. Evde bir ayrı mesaimiz var. Ev, ev işleri, çocukla ilgilenme gibi. Bunlara yönelik de çok ciddi projelerimiz var. Bunları e, arzu ederseniz hani daha detaylı anlatmak isterim.
Tabii. Tabii efendim, özellikle bir kadın adayı olarak tabii ki bizler de hem cinslerimizi hayatın her alanında destekliyoruz ve e, kadın elinin değdiği her yerde farkındalık oluşacağına e, inanıyoruz.
Evet.
E, evet, e, Deva Partisi de aslında genel merkez siyasetini ele aldığımızda e, kadın, gençlik ve çocuk politikalarına ayrı bir e, ehemmiyet gösteriyor. E, özellikle bu e, projelerinizi detaylandırmanızı rica edelim o zaman. Buyurun.
Ben özellikle anne çocuk eğitim merkezleri kurmak istiyorum. Burası nedir? Şimdi çalışan annelerin en büyük sıkıntısı tatiller. Tatillerde maalesef çocuklarımızı ya işimize getiriyoruz yanımızda ya da eğer bakacak bir büyüğümüz varsa onlara bırakıyoruz. Fakat çocuklar, e, gündem çocukları tablet ve telefondan kendilerini kurtaramıyorlar. Benim bu anne çocuk eğitim merkezlerinde hedefim e, birincisi istihdama katılmayan, evde oturan e, bayanlarımızı istihdama katmak. Ama bunu nasıl yapacağız? Örnek veriyorum, biz oralarda sertifikalı eğitimler düzenleyeceğiz. İşte mesela aşçılık eğitimi, çocuk bakım hizmeti eğitimi, temizlik hizmeti eğitimi, hasta bakımı gibi konular. Çünkü bunlar gerçekten ihtiyaç. Bir hastanız olduğunda e, çalışan biriyseniz kim bakacak? Onu bakacak birine ihtiyacınız var ve şu anda özel kurumlardan çok ciddi rakamlara talepler talep edebiliyorsunuz. O da paranız varsa maalesef. Biz sosyal belediyecilik anlamında kadınlarımızı hangi konuda eğitim almak istiyorsa eğiteceğiz, sertifikalandıracağız. Gerekiyorsa istihdamını belediye olarak sağlamak istiyoruz. Ee, sizin örnek veriyorum bir evde yardımcıya ihtiyacınız var. Çocuğunuzun bakıma ihtiyacı var bir, bir aylık süreçte yaz tatilinde. Belediyeden bu hizmeti e, temin edebilecek konuma getirmenizi istiyor, getirmeyi istiyoruz ve bu sayede de kadınlarımız istihdama katılacak. Ben bir bayan olarak her zaman kadın olarak, bayan değil, e, ben bir kadın olarak şunu söyleyeyim. Bir kadın kendini ne kadar çok geliştirirse gelecek nesiller daha da bilinçli ve daha da e, gelişmiş olacak diye düşünüyorum. O yüzden kadınlarımızla başlayacağız işe. E, yine yaz tatillerinde mesela ya da ara tatillerde anne çocuk eğitim merkezlerinde özellikle çocuklarımıza kültür, sanat ve e, sosyal konularda e, kurslar, ücretsiz kurslar düzenlemek istiyoruz. İhtiyacı olan öğrencilere gönüllü öğretmenlerimiz vasıtasıyla eğitim destekleri vermek istiyoruz. E, kurs yine hem eğitim hem öğretim amaçlı. Örnek veriyorum, eğitim sisteminizde çocuğunuz sporcuysa Bir yerden sonra çocuğunuz sporu bırakmak zorunda kalıyor. Ya sporcu olacak ya üniversite mezunu olacak. Biz bunu yapmak istemiyoruz. Biz bu çocuklarımızın yeteneklerini tespit edip anne çocuk eğitim merkezlerinde bu çocukları imkanlarımız doğrultusunda e, doğru yönlendirmek istiyoruz. Mesela Nilüfer ilçemizde meslek lisesi sayısını arttırmak istiyoruz. Çünkü ciddi anlamda bir sanayi e, ilçesi. Maalesef e, işim dolayısıyla sanayiyle çok iç içeyim. En büyük sıkıntı personel. Sanayicimiz personel bulamıyor. Meslek lisesi memleket meselesi gerçekten. Meslek liselerine e, ayrılan alanları arttırmak ve gönüllü sanayicilerimizle e, bir araya bu arazileri e, onlara bildirmek ve gönüllü sanayicilerimizin okul yapmasını sağlamak istiyoruz. Yine spor liseleri, kültür sanatla ilgili özel liseler, artı en önemli şey, bir özel bir çocuğunuz
Nilüfer Hanım, sanırım kısa bir kesinti yaşıyoruz efendim.
var mı?
Cümlenizi tamamlamanızı rica edeceğiz. Yayın akışımızda kısa bir kesinti yaşadık ama kaldığınız yerden devam edin. Buyurun efendim.
Özel bir çocuğunuz var ise demiştim, orada kaldık muhtemelen. Ee, bakıma muhtaç özel bir çocuğunuz var ise ve çalışan bir anneyseniz ciddi anlamda sorun yaşıyorsunuz. Çünkü çevremde böyle çok tanıdığım insanlar var. Hı hı. Özellikle özel bakım gereksinimi olan çocuklarımıza yönelik de e, eğitim merkezleri, okullar açmak, açtırılmasını sağlamak istiyoruz bir belediye başkanı olarak. Çünkü belediyenin görevi okul açmak değildir. Sadece imkanları sağlamaktır ve biz Nilüfer'de bunu çok rahat sağlayacağımıza inanıyoruz.
Peki Sayın Demir, e, sokaktasınız ve e, seçim çalışmalarınızı aktif bir şekilde yürütüyorsunuz. Seçim bölgesinde ziyaretler gerçekleştiriyorsunuz. Efendim, Nilüfer'de sokağa indiğinizde aslında ekonomik gelişmeleri de ele alırsak e, gündem olarak da yine enflasyon ve enflasyon oranlarındaki hedefler de açıklandı. E, çok da tartışılıyor, konuşuluyor. E, sokağın sesi Nilüfer'de nasıl e, yankı buluyor? E, size iletilen sorunlar, e, size aksedilen problemler ve talepler nelerdir?
E, şu anda herkes açıkçası günü kurtarıyor diyeyim. Herkes e, geçim derdinde maalesef. Yani hani evine e, çocuklarına düzgün yiyecek almak istiyor. E, yemeğini eksik etmemeye çalışıyor. Eskiden e, Nilüfer çok sosyal bir yerdi ve şu anda sokağa indiğimizde ciddi anlamda pazara girdiğimizde pazarcı ürünleri ben çok pahalı alıyorum diyor. E, vatandaş ben eskisi kadar alım yapamıyorum, gücüm kalmadı diyor. En büyük sıkıntı aslında geçim derdi. Biz de bu sebeple sosyal belediyeciliğe önem vereceğiz. E, dediğim gibi aslında devlet okulu sayısının Nilüfer'de o az olması da en büyük sıkıntı. Şimdi eskiden Nilüfer'de çok ciddi özel okullar, yani yüz elli küsür tane özel okul var Nilüfer ilçesinde ve bu çok fazla. Ee, özel okulun bir amacı da işte çalışan anne çocuğunu tam gün bir yerde bakılsın ve iyi eğitim alsın diyor. Ama bu okulların çoğu aslında eğitim eğitimi tartışılır diyeyim. Ekonomik okullar vardı ama şu anda inanır mısınız? Özel, geçen sene Bursa'da toplam Bursa nüfusunda otuz bin ek öğrenci devlet okuluna geçti. Bu işte ekonomik koşullardan. Malum okul fiyatları her geçen gün artıyor. Ben inanıyorum ki bu sene bir otuz bin daha devlet okuluna geçecek ve okul yok. İnsanlar geçim derdinde, aş derdinde. Okullarda mesela özellikle anne çocuk eğitim merkezlerinde e, eğitim alan bayanlarımızın aşevi kurarak okul, devlet okullarında ücretsiz kahvaltı ve öğlen yemeği vermek istiyoruz. Bu sayede ailelere bir nebze olsun katkıda bulunmak istiyoruz. Çünkü Nilüfer baktığınızda e, Bursa'nın gelir düzeyi yüksek olan bir ilçe gibi görünse de her kesimden vatandaşımız var. Biz her kesime hitap etmek istiyoruz. E, bostanlar şu anda yapılabilir. İşte kooperatifçiliği arttırmak istiyoruz. Çünkü kooperatifçilik her açıdan maliyetlerin azaltılmasıdır. Tarımda kooperatifçilik, ev alımında gerekiyorsa kooperatifçilik, mümkün olduğu kadar dediğim gibi sosyal ve halkın çıkarları doğrultusunda hizmetlerimizi gerçekleştirmek istiyoruz.
Peki e, Sayın Demir, bize ayrılan sürenin e, sonuna geldik efendim. E, seçim bölgenizde çalışmalarınıza sizlere kolaylık diliyoruz. Hem partiniz adına hem şahsınız adına. E, Trend Gündem'de sizi ağırlamaktan memnuniyet duyduk efendim. E, son olarak Nilüfer ilçesinden bizi izleyenlere, yine tüm Türkiye genelinden e, bizi takip edenlere mesajınız ne olur?
Ee, öncelikle beni konuk ettiğiniz için sizlere ve tüm yayın ekibine teşekkür ediyorum. Ee, Nilüfer ilçesinde yaşayan tüm vatandaşlarımıza da e, sloganımla son sözü söylemek istiyorum. Halkın içinden bir anne olan, çalışan bir kadın olan, e, sizin sesinizi e, çok iyi anlayan, özellikle e, pozitif ayrımcılık yaparak kadınlarımıza e, Nilüfer'i seven, Nilüfer'i seçer diyerek pozitif ayrımcılıkla bana destek olmalarını istiyorum. E, kadının olduğu her yer daha bir düzenli, daha bir temiz oluyor. Artık belediyelerimize de kadın elinin değmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Bursa'ya ve Nilüfer'e sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Sevgili izleyenler, TrendMedya ekranlarında Trend Gündem'de yeni bir yayın konuğumuzla birlikte canlı yayın akışımız devam edecek. Bizi takipte kalın lütfen.